Hayırseverliğin karanlık tarafını hiç düşündünüz mü? Bazen nazik ve yardımsever insanlar olarak tanımlandığımız şey, beklenmedik sonuçlarıyla bizi şaşırtabilir. Stoacılık evreninde, hayata dair bize çok şey öğretebilecek eski bir felsefe içinde, aşırı nazikliğin bizi nasıl incitebileceğine dair 7 şaşırtıcı yol keşfediyoruz. Bu, diğerleriyle ve kendimizle nasıl başa çıktığımız konusunda yeni bir anlayışın gözlerimizi açacağı bir yolculuktur. Bu yolculuğa bizimle katılmanızı öneriyorum. Bu naziklikin karanlık yönünün her bir yönünü keşfederek. Söz veriyorum, bu ilginç ve aydınlatıcı bir yolculuk olacak. Bu heyecan verici ve hayatımız için önemli olan konuyu keşfetmek için videoyu sonuna kadar birlikte izleyelim. Cömertlik ile kişisel bakımın dengelenmesi. Bilir misin, biz bir dünyada yaşıyoruz ki nezaket takdir ediliyor. Evet, gerçekten nazik olmak harika bir şey. Ama işte Stoacılık bu nezaket hakkında ilginç bir nokta ortaya koyuyor. Onlar aşırı derecede nazik olmanın hatta zararlı olabileceğini söylüyorlar. Garip geliyor değil mi? Şimdi sana daha iyi açıklayayım. Stoacılık nazik olmaya karşı değil asla. Onların demek istediği şey şu ki sen o kadar ama o kadar naziksin ki kendi ihtiyaçlarına bakmayı unutuyorsun. İşte o zaman işler karışıyor. Ve bunun arkasında oldukça ilginç bir sebep var. Stoacılar, insanın nazik olması gerektiğine inanıyorlar ama her şeye bedel değil. Onlara göre erdem dengeyi bulmakta yatar. Nazik olmak güzel bir şeydir ama kendine de bakmayı unutma. Çünkü sonuçta sen de önemlisin. Ve biliyor musun, onlar bazen hayır demenin gerekliliğini dillendirirler. Bunu yapmak naziklik eksikliği değildir, sadece sınırlarımızı bilmek ve onlara saygı göstermektir. Ve bu, bencillik ya da benzeri bir şey değildir, sadece kendi değerinin farkında olmak, kendi ihtiyaçlarının da önemli olduğunu bilmektir. Nazik olmak harika ama kendini çok iyi olmaya o kadar kaptırma. Diğerlerini öncele evet ama bu süreçte kendini unutma. Ve unutma, gerektiğinde hayır demek seni kötü biri yapmaz. Kendine bakmanın bir parçasıdır. İşte stoacılığın ruhu, denge ve otantiklik. Beklentileri yönetmek. Bilir misin, bir şey yaparız ve diğerlerinin aynı şekilde karşılık vermesini bekleriz, bilirsin. Süper bir doğum günü hediyesi veririz ve karşılığında aynı derecede harika bir hediye bekleriz. Ama işte Stoacılık bunun hakkında farklı bir bakış açısına sahip.
Onlara göre bu kadar karşılık beklemek hayal kırıklığına neden olabilir, biliyor muydun? Yani Stoacılık cömert olmaya karşı değil hiçbir şekilde. Ama sadece diğerlerinin aynısını yapmasını bekleyerek işleri yaparsak işler ters gidebilir. Böylece gerçek dışı beklentiler oluştururuz ve sonra bu karşılıklılık olmadığında büyük bir hayal kırıklığı yaşarız. Ve bunun arkasındaki nedeni biliyor musun? Stoacılar elimizde olanı ve olmayanı kontrol etmek hakkında çok şey söylerler. Yani cömert olma eylemi elimizde, biz kontrol edebiliriz. Ancak diğerlerinin tepkisi, bu bizim elimizde değil, gerçekten kontrol edemediğimiz bir şeydir. Ve bir noktaya varıyorlar. Çünkü bir şey yaptığımızda diğerlerinin bunu fark etmelerini beklemek doğaldır. Ama onların beklendiği gibi davranacaklarını garanti edemezsiniz. Ve eğer buna çok güvenirsek, hayal kırıklığı ve frustrasyonun bir kar topuna dönüşmesine neden olabiliriz. Cömert olmak harika ama diğerlerinin her zaman aynı şekilde olmasını bekleyemezsiniz. Karşılıksız bir şekilde iyilik yapmak önemlidir çünkü sonuçta gerçekten kontrol ettiğimiz şey kendi tutumumuzdur, diğerlerinin değil. Ve işte Stoacılık'ın demek istediği bu, anladın mı? Dengeyi bulma. Ey, hayatta denge bulmanın ne kadar önemli olduğunu düşündün mü hiç? Stoacılık bunun üzerine oldukça konuşur. Onlar, ölçülü olmanın ve cömertliğin, kafayı yerinde tutmanın ve duygusal yorgunluğu önlemenin anahtarı olduğunu söylüyorlar. Yani Stoacılık bize her şeyde her zaman orta yol olmamızı söylemiyor. Ne demek istediklerini, ölçülü olmanın hayatın anahtarının olduğunu ifade etmek istiyorlar. Mesela bir şeyde aşırıya kaçtığımızda, ya çok çalışıyoruz ya da çok eğleniyoruz, işte o zamanlar işler sarpa sarar ve cömertlik konusunda onlar bunun harika bir şey olduğunu söylerler ama ölçülü olmalıdır. Yani diğerlerine yardım etmek ve benzeri şeyler çok hoş olabilir ama kendimizi çok fazla verirsek ve kendimize zaman ayırmazsak duygusal tükenmişlik sessizce gelir. Ve neden bu önemlidir biliyor musun? Çünkü uygun bir şekilde ölçülü ve cömert kaldığımızda daha dengeli, daha rahat oluruz. Günlük yaşamda son derece yorucu olabilecek bu duygusal iniş çıkışlardan kaçınılır. Denge anahtar kelime. Eğer kendimizi iyi hissetmek istiyorsak, her şeyde ölçülü olmayı, ve cömert olmayı ama kendimizi unutmamayı alışkanlık haline getirmek kritiktir. Böylece duygularımızın kontrolünü sağlarız ve tükenmişliği önleriz. İşte Stoacılık bize bunu öğretiyor. Otantikliği koruma. Bilir misin, kendimizi biraz kaybolmuş hissettiğimizde herkesi memnun etmeye çalışırken kendimizi unutuyoruz. İşte burada Stoacılık devreye giriyor. Onlar sınırlar belirlemek ve kendi ihtiyaçlarımızı önceliklendirmek konusunda konuşuyorlar. Ve bu gerçekten kim olduğumuzu korumak için son derece önemlidir. Yani Stoacılar diğerlerine yardım etmeye karşı değil ama aynı zamanda içimize bakıp kendimize de bakmamız gerektiğini savunuyorlar. Sınırlar belirlemek bencillik değildir, otantikliktir. Bu, buraya kadar her şey yolunda demek ve çok fazla uzanmamak demektir. Çünkü çok uzandığımızda kayboluruz. Ve işte asıl mesele bu. Kendi ihtiyaçlarımızı önceliklendirdiğimizde kendi otantikliğimizi koruruz. Diğerlerini memnun etmek için kendimizi olduğumuz gibi olmamaya zorlamazız. Bu harika çünkü gerçekten kim olduğumuzu korumak, ruh ve duygusal sağlığımız için temel bir öneme sahiptir. Yani hikayenin özü şudur, sınırlar belirlemek zayıflık değil, aksine hayati önem taşır. Kendinle gerçek olmak ve taşıyabileceğinden fazlasına uzanmamakla ilgilidir. Kendi ihtiyaçlarımızı önceliklendirmek bencillik değil, kendi kendine bakım. Ve işte Stoacılık bize bunu öğretiyor. Otantik olmanın ve kendini korumanın önemini. İlişkileri dengelemek. Bilir misin, sürekli insanlarla çevrili olduğumuzda ve bazıları enerjimizi tamamen emiyor gibi görünüyor. İşte Stoacılık bunun hakkında çok iyi bir perspektife sahip. Onlar bizi yalnızca aşağıya çeken ilişkileri tanıyıp uzaklaşmamız gerektiğini söylüyorlar, biliyor musun? Bu sanki enerjimizi bizimle aynı frekansta olmayan insanlarla harcamaya değmezmiş gibi. İşte Stoacılar bize bencil olmamızı ve dünyadan izole olmamızı söylemiyorlar. Hiçbir şekilde. Onlar ayırt etmeyi ve bir ilişkinin pozitif enerji kaynağından çok bir enerji çekişine dönüşüp dönüşmediğini fark etmeyi anlatıyorlar. Ve daha ne var biliyor musun? Kendi disiplininin bu süreçte anahtar olduğunu savunuyorlar. Yani gerektiğinde hayır demeyi bilmeli, seçimlerimizde kararlı olmalı ve bizi iyiye götürmeyen etkilere kapılmamalıyız.
Ve bütün bunlar diğerlerine yardım etmekle kendi ihtiyaçlarımızı gözetme arasındaki dengeyi korumamız için temel öneme sahiptir. Çünkü kendimize bakmazsak gerçekten nasıl başkalarına yardım edeceğiz? Zehirli ilişkileri tanımak ve uzaklaşmak, kendi kendine disiplin uygulamak, duygusal dengeyi korumak için son derece önemli adımlardır. İşte Stoacılık'ın demek istediği budur. Başkalarına yardım etmek için kendimize bakmanın önemi. Bu ruh haliyle kendimizi iyi hissedebilir ve daha hafif bir şekilde ilerleyebiliriz. Titreşimi yükseltmek. Düşündün mü hiç cömert olmanın önemli olduğu ama abartmamanın da önemli olduğu? İşte bu noktada Stoacılık devreye giriyor. Onlar dengeyi koruyarak cömertlik yapmanın pozitif enerji kaynağı gibi insanları çektiğini söylüyorlar, biliyor musun? Yani Stoacılar her şeylerini düşünmeden dağıtmamızı istemiyorlar. Öyle değil. Söyledikleri şey doğru ölçüde cömert olduğumuzda gerçek insanları çektiğimiz, onlarla aynı frekansta olan insanları ve işte asıl olay bu. Yüksek titreşim frekansını koruduğumuzda gerçek insanları çekiyoruz. Bizi gerçek olduğumuz için değil, sunabileceğimiz için değil. Ve bu inanılmaz çünkü gerçek bağlantılar kuruyoruz, biliyor musun? Yani Stoacılık bize cömert olmanın harika olduğunu ama dengeyi korumanın önemli olduğunu öğretiyor. Herkese her şeyi vermekle ilgili değil, otantik olmak ve bunu değer veren insanları çekmekle ilgili. İşte bu yaklaşımla gerçek ve pozitif ilişkiler kuruyoruz. Kişisel güçlendirme. Biliyor musun, her şeye evet deme zorunluluğu hissettiğimizde ve sonunda kendimizi aşırı yüklenmiş hissettiğimizde, işte Stoacılık bununla ilgili çok değerli bir ipucuna sahip. Onlar hayır demeyi bilmek mega önemli diyorlar ve sadece demek değil, güçlü bir şekilde demek. Ama her zaman saygıyla, yani hayır dediğimizde kaba veya bencil olmak için değil, kendimizi savunmak için, kendi değerimizi doğrulamak için, sınırlar koymak, kendimizi değerli olduğumuzu, huzurumuzun ve zamanımızın değerli olduğunu göstermenin bir yoludur, biliyor musun? Ve bunun güzel olanı ne biliyor musun? Gerektiğinde hayır demeyi öğrendiğimizde güçleniriz, öz saygımız artar. Kendimizden daha emin, kendi yaşamımızın efendisi gibi hissederiz. Yani Stoacılık bize bunu öğretiyor. Güçlü ama saygılı bir şekilde hayır demek, kendine olan bir eylemdir. Kendimizi savunmak, korumak ve gerçekte kim olduğumuzu doğrulamakla ilgilidir.
Ve bu ruh halinde daha güçlü ve daha otantik hale geliyoruz. Şimdi iyiliğin karanlık yönüne bu dalış hakkında ne düşündüğünüzü paylaşma zamanı geldi. Aşağıdaki yorumlarda fikirlerinizi, yapıcı eleştirilerinizi ve gelecek videolar için önerilerinizi çok merak ediyoruz. Ve eğer bu atmosferi beğendiyseniz ve stoacılık ve öz farkındalık üzerine düşüncelere devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve tüm güncellemelerimizi almak için zil simgesini etkinleştirmeyi unutmayın. Büyüme ve öğrenme yolculuğumuzda birlikteyiz.